Evet, tekrar merhaba. Biraz evvel sesim duyulmamış olabilir. O yüzden, e, yeniden hmm, sessiz de olsa bir konuşacağım. Biraz evvel Floppy kustu. O yüzden, e, aşağıya indik ya bar bölümünde hava çok soğuktu. Ben de polar giymiştim çünkü o yüzden kustu ya da bilmiyorum. Ya da yolculuktan dolayı. Hmm, iyi gidiyor şimdilik. Zaten bir beş saat kadar bir vaktimiz kaldı. Hmm. Dün gece içeride yattık. Feribotu gösterdim size, zaten boş. Ve içeride de oturacak bir sürü alan var. Ee, üçlü bir, şöyle bir üçlü koltukta komple uzandım. Floppy de çantasında yattı. Ee, gece Perseid meteor yağmuruna yani göremedim. Ara ara çıkıp baktım dışarıda yatmadığımız için. Fakat çıkışlarımdan bir tanesinde herhalde şurada oturan çocuklardan şüpheleniyorum. Yani Floppy'ye böyle bir kese kağıdının içinde kocaman bir pizza atmışlar. Yani şeyin içine, çantanın içine. Bütün çanta domates sosu olmuş. İşte Floppy'nin ağzından çıkardım hepsini. Belki ondan da kusmuş olabilir bu arada. Ee, ondan sonra da yani uyandırım, uyandırıp da dışarıda sürüklemek istemediğim için ondan sonra pek yalnız bırakamadım Floppy'yi. Ee, bir tuvalete çocuklardan gizli gizli yolumu değiştirerek gittim hızlıca. Ya kimseye de bir emanet edesim yok nedense. Hani böyle gözüme kestirdiğim, yani bir çift var, o tanıştım ama onlar buralarda değiller. O yüzden, e, onları emanet edemiyorum. Onun dışında, e, sabahleyin saatimi kurmuştum ama kapatmışım ve uyumaya devam etmişim. Gün batım, gün doğumunu da yakalayamadım. <laughs> Neyse, çocuklarla dönerken diyorum, e, gün doğumunu yakalarım. Güzel uyudum. Sabah dokuza kadar, yani dokuz saat uyudum neredeyse. Biraz koltuğun tabii bir yerlere battı etti falan ama güzel alta postu serdim. Uyku tulumunu yastık yaptım falan. Ee, rahat ve güzel geçti. Daha ne olabilir yani gerçekten. Ee, temiz bu arada, bayağı temiz. Ee, hangi şehri Ferry Line'da onu yazarım aşağıya. Ee, temizliği sık yapılıyor. Bir de çok kalabalık olmadığı için de bence temiz kalıyor. Bir kahve içtim. Dün akşam bir bira içmiştim. Bugünkü hakkımı da kahveden kullandım. Çünkü yanıma aldığım kahve tabii ki soğumuş.
Emm, onun dışında her şey çok lezzetli ve şey gözüküyor. Yani hani fiyatlar nasıl derseniz, eee, bazı ufak böyle indirimler var. Mesela şurada bakıyorum. İşte bir sandviç, eee, bir kola beş buçuk euro falan gibi. Bence aşırı kötü değil. Yani çocuklarla dönerken tabii ki bir hazırlık yapacağım ama onlar da buralardan bir şeyler yemek isteyecektir bence. Ama hani yemeyecekleri kadar bir pahalılık da değil. Tabii ki değerler yani. Ee, bunu görmüş olmak iyi oldu. Bir şey soracağım, onu sormadım. Acaba hani boşsa içerideyken kabin, e, kiralamak, tutmak nasıl oluyor? Daha uygun fiyatlı mı oluyor, daha pahalı mı oluyor? Böyle bir şey nasıl olur onu sorabilirim. Ve Yunanistan, Igoumenitsa çok az kaldı.
Nach vierhundert Metern rechts abbiegen.
Ve Yunanistan'a inildi. Çıkacağız. Arabaları takip ediyorum. Ve Elena'nın
Nach fünfhundert Metern im Kreisverkehr erste Ausfahrt nehmen, um auf E zweiundneunzig zu bleiben.
kampingine doğru yola çıkıyorum. Hadi bakalım, on yedi dakika sonra Elena'dayım. Görüşürüz.
Yolu karıştırdığım için iki katı yol gittim. Yarım saat neredeyse. Girişi kaçırdım. Şimdi Camping Elena'ya geldim. Ee, daha önce mail atmıştım ama cevap vermemişlerdi.
Geradeaus, dann links abbiegen.
Umarım e, yer vardır. Şimdi biraz deniz, bira, kalamar keyfi yapmam nasıl mümkün? Mümkün mü? Göreceğiz. Camping Elena. Yorumlarımı yazacağım.
Links abbiegen, dann befindet sich das Ziel auf der linken Seite.
Şu kenarda duracağım. Ve rezervasyon için gideceğim. Bakalım. Bayağı tatlı bir yere benziyor. Hayır, buraya park ettilerse yer yok demektir. Evet, şimdi park edeceğim. Sanırım geceliği yirmi üç euroya anlaştım. Elektrik dahil ve floppy dahil. Normalde tabii ki çift kişilik fiyatlar var genelde. <sighs> Hadi bakalım. Şimdi yani tabii ki böyle ideal, muhteşem bir yer değil ama tabii ki de son dakika gelince böyle bu işler. Pardon. Geriden girecek. Thank you, thank you.
Böyle tatlı bir yere geldim. Birazdan denize atacağım kendimi. Karnım aç, restorana gittim. Dediler ki deniz genelde dalgalı olur. O yüzden şu anda düzgün, önce denize gir sonra istediğini hazırlarsan dediler. Bence çok tatlıydı bu öneri. Evet, şöyle kendimi göstereyim. Floppy, Floppy. Floppy yeni keşiflerde. Evet, şimdi yüzme zamanı. Uf, yaşasın. Yaşasın, yaşasın. Evet, sonunda bir denize, sahile ulaştık, yüzdük Floppy ile. Floppy. <laughs> Evet, sonra bir şeyler yiyeceğiz. Bugün e, karavanda yapmayacağım. Gerçekten biraz dinlenmek istiyorum. İtalya'nın sıcağından sonra e, bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Önümde daha bin kilometre var İstanbul'a varmak için. Nasıl bir programım var? Hiçbir programım yok. Bu gece burada kalacağım. Yarın bir pedal yapmak istiyorum ve sonra bakacağım. Bu akşam bir düşünürüm ne yapacağımı. Şimdi tatlı bir kız geliyor Floppy'ye doğru. Evet, çocukların bir numaralı aşkı Floppy. Görüşürüz. Ve o efsane de gelmiştir. Kalamari ve Yunan salatası ve Yunan birası. Artık Yunanistan'dayız. O zaman şerefimize. Arkadaşım yanımda olmasa da senin için içiyorum ve yiyorum Azdam. Hadi afiyet olsun. Evet, harika bir gün batımı. Çok güzel.
Ay, şu morluğa bakın. Muhteşem bir renk.